Teklif veren firma sayımız 1. Zarfların alınış sırasına göre veren firmamız OSM İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Başka zarf veren yok. Yaklaşık maliyetimizi açıklıyorum. Yaklaşık maliyetimiz 24 milyon 755 bin 746 lira 65 kuruş. Yaklaşık maliyetimiz 24 milyon 755 bin 746 lira 65 kuruş. İlk zarfımız olan OSM İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden başlatıyoruz. İhale bilgileri mevcut. Kaşeli ve imzalı. Zarfımız uygun. OSM firmasının evraklarını açıklıyorum. Dokümanı EKAP'tan indirdiğine dair evrak, anahtar teslim, götürü bedel teklif mektubu, geçiş teminat mektubu, imza sirküsü, iş bitirme belgesi olarak diploma konulmuş, diploması ve ekleri, Ticari Sicil Gazetesi ve gazeteleri, faaliyet belgesi, oda kayıt belgesi, yetkili belgesi, vergi levhası, bilanço bilgileri tablosu, gelir tablosu var mı?
Ayrıntı gelir tablosu ayrıntılı bilanço.
Ayrıntılı gelir tablosu, ortaklık bilgileri yönetimlerine ait evrak ve ortağına ait iş bitirmeyi kullandığına dair ortaklık durum belgesi. Eksiğimiz var mıdır?
Ben şunu zorunda mı şey?
Yok, onlar sistemden bakılıyor.
Tamam, peki.
İş deneyim belgesi. Başka bir şey eksiğimiz var mı? Eksiğimiz yoksa firmamızın teklifini açıklıyorum. İlk önce evraklarına şöyle bakalım. Evet, teklifi 26 milyon 750 bin. 26 milyon 750 bin. Süre olarak 06.4.2023 tarihine kadar geçerli olmak üzere geçiş teminat verilmiş. Geçiş teminat miktarı 810 bin lira.
802.500 lira yeterliydi.
Evet, katılımlarınız için teşekkür ederiz. İlk önce İzmit halkına olmak üzere hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. En kısa sürede komisyonumuz size geri dönüş yapacak.
Teşekkür ederim.